Bugün biraz Kur'ani bir kavram olan ve maalesef pek konuşulmayan bir kavram üzerine duralım. Tağut kavramı. Tağut. Yani bu kelime kardeşlerim öncelikle bilin ki bir grubun ortaya çıkardığı bir kavram değil. Bu Allah'ın Allahu Teala'nın kitabında sekiz ayrı ayette ve beş ayrı surede dile getirdiği bir konudur. Tağut kavramı. Hatta Allahu Teala tağutu inkar etmeden, reddetmeden imanın mümkün olmadığını anlatıyor. Yani tağut Arapça bir kelimedir. Arapçada tağa, kök fiilinden türemiş olan tağut kelimesi fealut vezninden olup isyanda haddi aşmak manasına gelir. Haddi aşmak, sınırı aşmak manasına gelir. Yani Arapçada Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor bu. Su taştığı zaman ona tağut denilir. Tağutluk yaptı, haddi aştı. Mesela Hakka suresinde Allahu Teala böyle bahseder. Istılahtaki manası ise Allah'ın dışında kendisine tapılan, insanları Allah'tan başka şeylere tapmaya sevk eden, küfürde aşırı giden, her sapıklığa önderlik eden kişi, kişiler demektir. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim'de şeytanlara tağut denilmiştir. Putlara, gayipten haber veren kahinlere, sihirbazlara da tağut denilmiştir. Ve ilim ehlinden yani en kapsamlı, en güzel yorumlardan birini İbni Kayyim el-Cevzi yapmıştır. İbni Kayyim diyor ki, tağutların aslı beştir diyor. Beş tane büyük tağut vardır diyor. Birincisi şeytandır diyor. Şeytan en büyük tağuttur. İnsanları hak yoldan saptıran, günahların kaynağı olan, insanları cehenneme davet eden en büyük tağut şeytandır diyor. Ve sonra İbni Kayyim diyor ki ikinci tağut kahinlerdir diyor. Yani gayipten haber verenler, gelecekle alakalı konuşanlar. Üçüncüsü sihirbazlardır diyor. Sihirbazlar, büyücüler. Sonra bir de insanları Allah'ı Allah'la aldatanlar. Allah'ın dinini yamultarak anlatanlar. Allah'ın dinini eğri büğrü anlatanlar. Hurafatlarla anlatanlar. İnsanları sapıklık yoluna davet edenler. Ya da insanları Allah'tan koparıp ölmüş kimselere yöneltenler. Dara düştüğünüz zaman ölülerden yardım isteyin. Onlara sığının, onlar imdadınıza yetişir diyen her bir kişi tağuttur. Ve beşincisi de kaç oldu? Şeytanlar, sihirbazlar, kahinler. Dördüncüsü ta, e, putlar. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala putlar için de tağut kavramını kullanıyor. Ve beşincisi Allahu Teala'nın nizamını beğenmeyen, Allah'ın ayetlerini beğenmeyen, Allah'ın hükümlerini beğenmeyen her bir insan tağuttur. Bunun yerine yeni yeni sistemleri yerleştiren, Allah'ın helallerini haram yapan, haramlarını helal yapan her bir kimse tağuttur kardeşlerim. Ve Allahu Teala kendi kitabında Tağuttan içtinab etmemizi emretmiştir. Allahu Teala kitabında Zümer suresi on yedinci ayette diyor ki, o tağutlardan içtinab eden ve Rabbine yönelenlere müjdeler vardır. Tağutlardan içtinab eden, yani tağuttan içtinab etmek ne demek? Allah'ın dışında ibadet edilen her bir şey bir insanın inkar etmesi lazım. Peygamber Efendimiz İmam Müslim'in naklettiği bir hadiste diyor ki, kim la ilahe illallah dese ve Allah'ın dışında ibadet edilen şeyleri reddetse malı ve canı haram olmuş olur. Yani Allah'ın dışında ibadet edilen, yani tağutları reddederse. Alimler diyor ki sahabeler kendi çocuklarına bunu ilk önce bunu öğretirlerdi. Çocuklarına derlerdi ki amentu billahi ve kefertu bi tağuti. Ey çocuğum de ki ben Allah'a iman ettim, tağutları da inkar ettim. Yani bu kavramı insanın güzelce öğrenmesi lazım. Çünkü iman ve şirk aynı anda olmaz. Sonra her türlü şerrin kaynağına tağut denir. Şerde baş olan, şerde önder olanlara tağut denir. Mesela Firavun gibi, Nemrut gibi ya da o yolun yolcusu gibi insanlar. Allah'ın peygamberlerle savaşan, Allah'ın nizamını, düzenini bozan her bir insan tağuttur. Allah'ın dinini tahrif eden, Allah'ın dini hurafatlarla anlatan, saçma sapan masallarla anlatan hoca kılıflı kişiler tağuttur. Ondan sonra kendisine ibadete razı olunan, kendisine ibadete razı olunan kişiler için alimler tağut kavramı, tağuttur demişler. Yani daha dün gördüm. Bu birkaç sene önce ölen sözde bir hoca vardı, bir tarikat şeyhi. Türkiye'de çok meşhurdur. İsmini vermeyeceğim. O kendi müritlerine açıkça diyordu ki, dara düştüğünüz zaman beni yardıma çağırın. İmdat, himmet, din, ben yardımınıza yetişirim. İşte bunlar tağutların ta kendileridir. Allah'ın dışına kendisine davet ediyor. Halbuki bütün peygamberler, Allah diyor ki Nahl suresinde وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Gönderdiğimiz her bir peygambere dedi ki kendi ümmetinize Allah'a ibadet edin, tağutlardan da içtinab edin diye emrettik Allah diyor. Her bir peygamber bu kavramı kendi ümmetine anlatmıştır. Allah'a ibadet, onun dışında ibadet edilenlerin tamamını reddetme, inkar etme, onlardan da teberri etme kardeşlerim. Ondan sonra ilmi, ilim kisvesi içinde insanları saptıranlar ve dediğim gibi şeytan en büyük tağuttur. Bazen din adamlarından olur, bazen de siyaset adamlarından olur. Mesela Ahzab suresi bunu anlatır. O cehennemlikler der ki inna ata'na sadetana ve kubarana feadalluna sebila. Cehenneme girmişler diyorlar ki ya Rabbi biz beylerimize ve büyüklerimize uyduk. Yani bir kabile reisi olur, bir ülke reisi olur, eşraftan biri olur. Eğer bir insan Allah'ın dışında Allah'ın nizamını bozan, Allah'ın düzenini bozan, Allah'la savaş içine girmiş, peygamberlerin yolunu bozmuş, zalim bir idareciye itaat ederse o da tağutlara kulluk edenlerden olur, tağutlardan sıyrılmamış olur. Ve sonra Nisa suresinde Rabbimiz diyor ki: Elem tara ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik yuridun en yetehakemu ile tağut. İlâ ahir ayet. İman ettiğini iddia edenler eden bununla beraber anlaşmazlıklarının çözümünde Allah'ın kitabını ve peygamberinin sünnetinden başka şeyleri hakem yapmaktır. Yani bu ayete Rabbimiz diyor ki: Ey Muhammed, sana inandığın, inandığını sana inene ve senden önceki peygamberlere inandığını iddia edenleri görmüyor musun? Bunlar tağutun önünde muhakeme olmak istiyorlar. Yani İbn Kesir burada diyor ki Allah'ın kitabı, peygamberinin sünnetini bırakıp başka şeyleri kendine hakem seçmektir. Halbuki kardeşlerim, insan anlaşmazlık durumunda Allah'a ve Resulüne sorunlarını götürmekle emrolunmuştur. Yani buna ne deniliyor? Allah'ın şeriatı deniliyor. Anlaşmazlık durumunda Allahu Teala istiyor ki çözümler kendisine ulaştırılsın, peygamberine ulaştırılsın. Bakın burada dikkatimi çeken bir kelime oldu. Allah ze'ame kelimesini kullandı. Ze'ame. Bu aynı kelime Tegabun suresinde geçer. Allahu Teala diyor ki ze'amellezine keferu ellen yub'asu. O kafirler diriltilmeyeceklerini iddia ettiler. Yani ze'ame kelimesi kuru bir iddia demektir. Boş bir söz demektir. Allah burada da tağutun önünde muhakeme olanların imanını boş bir iddiadan ibaret saydı. Bir insan hem Allah'a inanacak, hem anlaşmazlıklarını Allah ve peygamberine götürmeyecek. Allah bu kişinin imanı için dedi ki onun imanı zandan ibarettir. Onun kalbine zerre iman yerleşmemiştir. Halbuki biz Müslümanlar olarak çözümle, çözümlerimizde, anlaşmazlıklarımızda Allah'ın kitabına ve peygamberinin sünnetini hakem yapmakla emrolundu kardeşlerim. Ve sonra Allah-u Teala diyor ki لِلطَّاغِينَ مَآبًا. O cehennem o azgınların barınağıdır. Tağutların barınağıdır. Haddini aşanların barınağıdır. Ve Elmali Hamdi onun tefsirine baktım gelirken o Elmali Hamdi diyor ki tağut için mümin muvahhid olmak Allah'a imandan önce küfre tövbe etme şartı vardır. Ve bu tevbenin şartı da tağutları asla tanımamayı azmetmektir. Bu suretle kim tağutu inkar edip de Allah'a iman ederse Ayeti gereği la ilahe illallah kelimesinin tefsirini yerine getirmiş olur. Yani şimdi belki pek anlaşılmadı konu. Çünkü bu tağut kavramı belki çoğumuz ilk defa duyduk kardeşler. Gidin kendiniz araştırın. Kur'an-ı Kerim'den kendiniz öğrenin tağut nedir? Tağutu inkar etmek nasıl olur? Reddetmek nasıl olur? Yani beş on dakikada zaten anlatılacak bir konu değil. Ama Kur'an-ı Kerim'de dediğim gibi imanın şartlarından biridir. Bakara iki yüz elli altı, Nisa altmışıncı ayet, Zümer on yedinci ayet hep bu kavramlardan bahseder. Rabbimiz bizi ve nesillerimizi her türlü beladan korusun.